Şu an gelen herkes hoş gelsin. Ve sırada beklemesi bitti. Şimdi açılacak mı bilmiyorum. Herhalde açılmayacak. 3'te açılacak galiba. Görüşürüz. Evet, açılmayacak galiba. Evet, açılmadı. 3. Şimdi yayında oluruz. 3'te açılmazsa 3'e kadar bilmiyorum yayında oluruz ama 3'te açılmazsa herhalde yayını kapatırım. 4'te açılabilir. 3'te açılmazsa 4'te açılabilir. Bir hemen tuvalete gidip gelelim. Geldim. Sans, hoş geldin. Fortnite derken bu arada bir dakika yayında.